Ben hiç Türk bir inşaat çalışanı pek görmedim. Hep Kürtlerdi. Biliyorsun İbrahim Tatlıses bile inşaat işçisiyken vicdansız sabo söylerken diyor, aa diyorlar bunun güzel sesi var. Hikaye oradan başlıyoruz İbrahim Tatlıses. İbrahim Tatlıses inşaat işçisi.
Evet.
İnşaatta tangır tungur çalışırken türkü çığırıyor. Ya diyorlar bunda ne ses var? Hikaye buradan geliyor.
Evet.
E bütün işçiler Kürt. O ne oldu ama Kürtler de belli şekilde Türkiye'de ilerledi. Onlar da iş beğenmiyor. Artık o işler Suriyeli'ye kaldı, Afgan'a kaldı. Öyledir bak. New York'a da gideceksin inşallah, Londra'ya da. Bir tane Amerikalı taksi şoförü bulamazsın. Yani beyaz Amerikalı bulamazsın. İngiliz taksi şoförü bulamazsın Londra'da. Hepsi yabancı. Bak bir tane, hatta ben onu söyleyince taksiciler bir, bir şey ettiydi. Yani İstanbul'da da yakında taksi şoförleri henüz, ama taksi şoförlerinden de hiç Türkler memnun değil.
Biz taksilerimizi kaptırmadık henüz.
<laughs> Kimse Türk milleti.
Bu arada ben Mardin'e gittiğimde Sayın Kütahyalı adres sordum ve harika bir Türkçeyle anlattı anlattı işte şu, şöyle gideceksin.
Evet.
Ve ben onu beşinci falan soruşum, Türklere soruyorum, oradaki yerli halka soruyorum, bilmiyorlar. Ee, bir beyefendiyle karşılaştım, ona sordum bir adres. Çok güzel bir şekilde anlattı. Ondan sonra sohbet ettik falan, Suriyeliymiş.
Göçmen. E işte bak o artık Türkleşmiş o. Türkçeyi de mükemmel konuşmuş.
Çok güzel de adres verdi.
Adres verdi. Hayır zaten Suriyelilerin tipi hani bizim Kürtlerden, Türklerden çok farklı değil ki. İyi bildi mi arada kaynar gider. Yani o oluyor. Ha, bu ne oluyor? Genelde bu ülkelerde göçmen geldi. Göçmen alttan bastırıyor. Öbür kesim aslında biraz yukarı çıkıyor farkında olmadan. Ve toplumsal hiyerarşi değişiyor. Ve ne oluyor? Ana halkın, otokton halk derler. Yani yaşayan halkın beğenmediği, burun kıvırdığı işler göçmenlere kalıyor. Almanya'da da.
Evet.
Almanya'da bir tane işçi yoktu. Hepsi Türktü. Mercedes fabrikalarından, B M W fabrikalarından, tamam mı? Böyleydi. E şimdi bizde de bak demin söylüyoruz. Bizim, benim biz mesela Çengelköy'de evimiz var.
Evet.
E bahçıvan Afgan geliyor. Ya Türk bahçıvan nerede? İşte beğenmiyorlar abi, çok para. Onlar herkes konumuna göre değişiyor. E bunu görmek lazım. Çünkü ekonomi habire büyüyor. Unutma bizim Türkiye'de bile doğurganlık çok düştü.
Evet, evet.
İki ortalama. İki, üç bile değil.
Evet.
Öyle olunca işler değişiyor. Öyle görmek lazım. Eğer taksi konusunda da vallahi hiç Türkler İstanbul halkı taksicilerle memnun değil. Bizim taksiler biraz toparlanması lazım. O konu hükümetle belediye birbirine girdi. Olan İstanbullular oldu.
Evet, haklısınız.
Sen de taksilerden memnun musun? Nasıl ta- taksi şeyin, deneyimin? Bir kere zor geliyor değil mi?
Tabii ki çok zor geliyor. Ee, gelmek istemiyor.
Çağrıyı gördüğü halde gelmek istemiyor. Bir gün ben bir uygulamadan bir uygulamadan taksi çağırmaya çalışıyorum.
Anlat biraz deneyimini. Heh. İndirdin.
Uzun süre ama yani belki kırk dakika çağrı gönderdim.
Bekledin.
Tabii.
Ki bu da bu da bir rezalet.
Tabii.
İstanbul gibi şehirde iki dakikada taksi bulman lazım. İki.
Ders kaçırıyorum, işe geç kalıyorum.
Ha, bu arada yüksek lisans yapıyorsun. Siyasi bilimi değil mi?
Buradan çıkıyorum, hemen taksi bulmam lazım. Saatlerce hmm. arıyorum. Ee, ondan sonra bir arkadaşımdan e, numara aldım, taksi numarası. Aradım, tamam dedi, neredesiniz, geliyorum. Bana dedi ki saatlerdir çağrı yapan sen misin? Dedim ki abi görüyordun, niye geldin?
Tam işte tam. İstanbul taksisi bu maalesef. Bu. E ondan sonra geldi.
İşte götürdü ama ben kırk dakika beklediğimle kaldım.
E, tabii.
Ee, yine aynı şekilde bir günde evime gideceğim. Evim biraz yokuşu var. Ee, beni yokuşun başında durdu araç. O zaman da havalimanından gelmiştim. E, valizim var. Ben dedi yukarı çıkmak istemiyorum.
Allah Allah.
Dedim ki abi ben valizle nasıl yukarı çıkabilirim peki? Beni ilgilendirmiyor, ben çıkmak istemiyorum dedi. Beni yokuşun başında bıraktı.
Sen de çıktın.
Çıktım.
Bunlar hep skandal mesela. Ha burada şoför Türk değil de ya da Kürt değil de göçmen olsa ve o göçmen şoför de daha iyi hizmet etse hangisi tercih edersin? Ben daha iyi hizmet tercih ederim.
Tabii ki ben hizmeti tercih ederim.
Hizmeti tercih ederim kardeşim. Şoför zenci olsun, Senegalli olsun. Ne olacak Senegalli kardeşimiz?